Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni uygulama olan No 8 Mall uygulamasını tanıtacağım. No 8 Mall uygulamasına para yatırmak isteyen arkadaşlar sağ alt kısımdan Account kısmından tıklıyorlar. Burada Recharge bölümüne geliyorlar. Ayrıca bu sitede para yatırma tutarı minimum 20 dolar. Ancak size tavsiyem girecekseniz 100 dolar ile işlem yapmanızı öneririm. Çünkü 100 dolar altında yapılan yatırımlarda günlük kazanç oranınız çok düşük. Buradan 100 doları seçiyoruz. Tamam, OK'ye tıklıyor, bekliyoruz ekranın yüklenmesini. Burada site sahiplerinin TRC adresi, Tron 20 adresleri ikinci sırada. Bunu kopyalayıp herhangi bir borsa hesabınızdan, ben Binance hesabını kullanıyorum. Binance TR hesabını kullanıyorum. Buraya geçiş yapıyoruz. Buradan cüzdan bölümüne gelip çekme kısmına tıklıyoruz. Burada USDT tıklayıp, şu an internet biraz ağır çekiyor da, Tron 20 adresini seçiyoruz. Alt kısma da adamların Tron 20 adresini kopyalayıp yatırmak istediğimiz tutarı buraya yazıyoruz. Örneğin hesabınızda 101 dolar varsa 101 dolar buraya yazıp altta onay çekme işlemine tıklıyoruz. 1 dolar komisyon kesiyor. Burada işlem tamamlandıktan sonra transferin onayını bekliyoruz. Onay kısmına da sağ üstten burada görebilirsiniz bu şekilde. Bunun ekranını alıp tekrardan uygulamaya gelip burada ikinci sıradaki görsele ekran görüntüsünü yükleyebilirsiniz. Yükledikten sonra altta payment kısmından onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra sizi otomatikman WhatsApp müşteri hizmetlerine atıyor. WhatsApp müşteri hizmetlerine borsa adresinizden aldığınız ekran görüntüsünü onlara atıp kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Yatırma işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Tekrardan uygulamaya geçeyim. Pardon, uygulamadaymışım zaten. Burada yatırdığımız tutar bakiyemize yansıyor. Bakiyemize yansıttıktan sonra görevlere tıklayacağız. Ancak büyük ihtimalle görevleri kabul etmeyecek. Adreslerimizi doğrulamadığımız için burada Account Details kısmına tıklıyoruz. Burada My USDT pardon. Üst tarafa birinci sıraya isim soy ismimizi giriyoruz.
Burada alt kısma telefon numaramızı, üçüncü kısma buraya para çekme Tron 20 ağınızı ekliyorsunuz borsa hesabınızdan. Alt kısma mail adresinizi ve bu kısma da para çekme şifrenizi giriyorsunuz. Burayı doldurduktan sonra geriye geliyoruz. Onaylayıp geriye geliyoruz. Burada adres kısmına giriyoruz. Adres kısmına da ilk başa tekrardan isminizi, soy isminizi, alt kısma telefon numaranızı, bir alt kısma yaşadığınız ülkeyi, bir alt kısma yaşadığınız şehri giriyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra tekrardan uygulamaya geliyorsunuz. Buradan günlük 55 hakkınız var. Ortalama 100 dolara 100 dolar yatırımınızda günlük ortalama 8 ile 9 dolar arasında bir kazanç sizlere veriyor. Bu kazanç her geçen gün katlanarak gidiyor. Örneğin birinci gün 8,5 dolar, ikinci gün 9.20 sent, üçüncü gün 10,5, dördüncü gün 12, bu şekilde katlanarak gidiyor. 100 dolara yatırdığınızı varsayarsak maksimum 8. günde ana paranızı çıkarabilirsiniz. Para çekmeyi de göstereyim size. Account kısmına geliyoruz. Burada Withdraw kısmına tıklıyoruz. Bu üst kısma, kart kısmında bir önceki işlemden adresinizi kaydettiğiniz için burada para çekme tutarınızı giriyorsunuz. Komisyon tutarı da çok düşük para çekmelerde. Örneğin 150 dolar bir para çekiminize maksimum keseceği 1 dolardır. Burada para çekme tutarınızı giriyorsunuz. Alt kısma para çekme şifrenizi giriyorsunuz. Onaylamaya basıyorsunuz. Para çekimleri şu an maksimum 30. saatte yatıyor. Büyük ihtimal genel olarak daha doğrusu 24. saatte para çekim işlemleri yatıyor. Sistem zaten Joom'un sistemi gibi. Başka anlatacağım bir şey yok. Görevlerinizi yaptıktan sonra burada günlük bakiyenizi buralardan kontrol edebilir, bu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Kayıt linkini aşağıya bırakıyorum. Bol kazançlar.